Tekrar merhaba. En son İspanya'dan Florida ve Oregon'un alınmasından bahsetmiştik. Amerika inanılmaz bir hızla gelişmekteydi. Nüfus 1812'de 7 milyon iken 1852'de 23 milyon olmuştu. Yani 40 senede nüfus 3 kattan fazla artmıştı. Yeni alınan topraklar ile de yüz ölçüm Avrupa'ya eşdeğer hale gelmişti. 1820'lerden itibaren binlerce Amerikalı izin alarak daha güneylerde Meksika'ya bağlı olan Texas topraklarına da yerleşmeye başlamıştı. Ama sayının artması Meksika'yı korkuttu ve 1830'da Meksika hükümeti Texas'ta Amerikan yerleşimlerini yasakladı. İlk önceleri izin vermişti ama çok fazla yerleşim olunca bunu yasakladılar. 1834 yılında Meksika'da General Antonio Lopez bir diktatörlük kurmuştu. Teksaslılar ona baş kaldırınca Lopez onları 1836'da San Antonio'da ünlü Alamo kuşatması ile yendi. Ama Teksaslılar toparlanıp Lopez'le aynı yıl saldırıp ordusunu yendiler ve Lopez de savaşta öldü. Böylece Teksas 10 yıl bağımsız kaldı. 1845 yılında da Amerika Birleşik Devletleri'nin 28. eyaleti olmayı kabul ettiler. Bu arada Kaliforniya ve New Mexico bölgesi de yine Meksikalılara ait. Amerikalılar bu bölgede de hızla yerleşmek istiyor. Hatta Kaliforniya'da altının çıkma haberiyle birlikte büyük bir göç dalgası da başlıyor. Amerikan hükümeti buraları ilk önce para karşılığı almak istese de Meksikalılar buna izin vermiyor, istemiyorlar. Parayla satmak istemiyorlar. Zaten Texas'ın Amerikalılara kaptırılması da bir başka problem olarak hala duruyor. Neticede Meksika ve Amerika ordusu 1846'da çatışmaya başladılar. Amerika New Mexico'yu işgal etti ve Kaliforniya'daki Amerikalıları da ayaklandırdı. Amerikan güçleri başkent Mexico City'yi bile işgal ettiler. İşte donanma asker çıkardı. Meksika hükümeti yıkılıp ancak yeni hükümet kurulunca iki ülke anlaştı ve Amerika, Kaliforniya ve New Mexico'nun için 15 milyon dolar ödedi. Yani buralarda birliğe katılmış oldu. Amerika Birleşik Devletleri Birliği'ne katılmış oldu. Bu bölgeler günümüzde Arizona, Utah, Kaliforniya, Nevada, New Mexico, Wyoming ve Colorado eyaletlerinin bulunduğu 1.36 milyon metrekarelik yüzölçüme sahip devasa topraklar. İşte buraların hepsi Meksikalılara aitti ki onlar da daha önce bu kıtaya gelen İspanyolların çocuklarıydı aslında. Burada hükümetlerini kurmuşlardı ama bu topraklar onlara yar olmadı. Amerikalılar bu toprakların hepsini satın aldılar. İşte 1850'de toplamda 31 eyalet vardı. Günümüzde 50 tane var. Yani daha yerleşilecek topraklar var demek manasına geliyor bu. Amerika'nın doğusunda endüstri gelişirken Orta Batı ve güneyde tarıma bağlı bir toplum mevcut. Yani doğuda endüstri var, sanayi var. Orta Batı ve güneyde tarıma bağlı bir toplum mevcut.
Dediğim gibi Kaliforniya'da altın bulunmaya başlanması ile de binlerce Amerikalı bu bölgelere doğru gitmeye başladı. Bu gelişim Kızılderilileri olumsuz etkiliyor. Zira onların toprakları elden gidiyor. Yani gittikleri bölge aslında ne Meksikalıların, ne İspanyolların, ne Amerikalıların toprağı. Kızılderililerin toprağı ve onların elinden bu toprak alınıyor. Asıl sahipler onlar yani. 1812 savaşında Amerikalılar yerliler üzerine acımasızca gitmişti. Hatırlarsanız 1812 savaşında İngilizleri suçluyorlardı. Donanmasının Amerikan gemicilerini kaçırmasından ve dahi bu Kanada'da yaşayan İngilizlerin Kızılderililere dolduruşa getirip işte kendilerine saldırtmasından dolayı İngilizleri suçluyorlardı. İşte bu 1812'de Amerikalılar yerliler üzerine acımasızca gittiler. Yerliler tek çare olarak topraklarını terk edip daha batıya kaçmaya çalışıyordu. Tabi orada da yaşayan yerlilerin arazilerine giriyorlar. Kavimler göçü misali üst üste binen yerli gruplar var ama işte çaresizlik, yapacakları çok bir şey yok. Zaten çoğu da bulaşıcı hastalıklardan ölmüş durumda. Yerliler kaçmaya çalışsın. Amerika'nın devlet politikası da 1820'den itibaren yerlileri topraklarından çıkarıp daha batıya göç ettirmek üzerine kurulu. Yani onlar da onları önlerinde bir engel olmalarını istemiyorlar. Onları daha ileriye, batıya doğru, insanların olmadığı, beyazların olmadığı yerlere doğru göç ettirme politikası üzerine kurulu. 1830'da Kongre çıkardığı yasa ile Kızılderililerin yerlerinden çıkarılıp Mississippi'nin batısına taşınması için ödenek bile sağladı. Sadece Başkan Jackson döneminde yerlilerle 94 anlaşma yapılarak topraklarını terk etmeleri sağlandı. Oklahoma'da yerlilerin kontrol altında olacağı bir toplama ve yaşama yeri de ayrılmıştı. Yani tüm bölgede dağınık olmasınlar, belirlediğimiz yerde bize sıkıntı vermeden dursunlar mantığı var. Oklahoma büyük bir toplama kampı gibi. Zaten binlerce yerli de salgınlardan, hastalıklardan ölmüş durumda. İşte var olanlar da burada kontrol altında tutulma bahanesiyle topraklarından çıkarılıyor ve Oklahoma'ya gönderiliyor. Bir de arazilerinde altın bulunan Cherokee yerlileri gibi Kızılderililer var. Onlar için durum daha da vahim. 1835'te bu Kızılderililer doğudaki topraklarından yine bu Oklahoma'ya göçe zorlandılar. Bu uzun yolculuk gözyaşı yolu olarak adlandırıldı. Zira pek çoğu yollarda hayatını kaybetti. Aslında gerek Kızılderililerin hem de kölelerin, hatta kadınların haklarının yenmesi Amerikan toplumu açısından biraz garip. Niye derseniz Amerikan halkının kendisi bağımsızlığına düşkün. Bunun için İngilizlerle savaşıyor. Anayasa yazılırken kişisel hakları öne çıkarıyorlar. Dindar bir toplum ama işte mesele başkalarının hakları olunca sıkıntı çekiliyor. Bu konu hala çalışmalara konu olan bir konu. Bazıları bu kıtaya gelenlerin daha çok göçmenlerden olması sebebinden diyor. Yani göçmen demek biraz da dişiyle tırnağıyla sıkı bir çalışma işine girmek demek. Bunu yaparken insanlar bazen başkalarını unutabiliyor. Bazıları İşte bazı araştırmacılar bunları şehir ve kırsal arasındaki, halk arasındaki derin uçuruma bağlıyor. Bazısı işte eğitim sıkıntısı diyor, eğitimsiz toplum olduğuna bağlıyor. Yani sebep bir değil, hepsinin bir araya gelmesi ama neticede bağımsızlığına düşkün olan bir toplum Kızılderililerin bağımsızlığını elinden alıyor. Bu arada ülke gelişmeye devam ediyor. Her eyalette yetişen belli başlı ürünler var ve bunlar Amerikan gemileri tarafından diğer ülkelere de satılarak ticareti yapılıyor. Yani o kadar çok fazla ürün var ki diğer ülkelere de satılıyor. Kendi ülkenin ihtiyacı görüldükten sonra. Mesela Güney Carolina'da pirinç, Louisiana'da şeker, Virginia ve etrafındaki eyaletlerde tütün üretiminde öncü. Kısa sürede pamuk Güney'in önemli bir ürünü haline geliyor. Öyle ki dünyadaki tüm pamuk üretiminin %80'i güneyde yapılır hale geliyor. Tabii kölelerin çalıştırılmasıyla inanılmaz bir para ve servet kazanılıyor. Köleler üzerinden. Toprak bedava, işçi bedava, yani tümü kazanç. İşte Orta Batı Amerika'da yerleşim arttıkça buğday üretimi de hızla gelişiyor. Düz araziler buğday üretiminin hızla gelişmesini sağlıyor. Teknolojinin gelişmesi, yeni tarım aletlerinin devreye girmesi bu devasa arazilerde buğday üretimini de artırıyor. Hatırlarsanız Appalachian Dağları'nın iç bölgelere ulaşımı engellediğini söylemiştik. 1850'den itibaren yapılan demiryollarıyla artık bu sorun ortadan kalkıyor. Birçok yerde yeni hatlar iç bölgelerde yetiştirilen ürünleri doğu kıyısından gelmesini sağlıyor. Aslında bu demiryolları eyaletler arasındaki ilişkileri de artırıyor. Amerika'nın bir bütün olarak gelişimi de birbirine bağlanmasında bu demiryollarının büyük bir önemi var. Kanada tarihini anlatırken orada da bahsetmiştik. Orada da demiryolları ülkenin var olma, birlik olma sebebi, yani ulaşım hatları bu yönüyle önemli. Amerika'nın da Kanada'da olduğu gibi birleşmesini sağlıyor, var olmasını sağlıyor, birbirleriyle muhabbetlerini, ticaretlerini geliştirmesini sağlıyor. Ülke bir gelişim içinde ama kuzey işte bu New York, Pennsylvania, New England eyaletlerinde muazzam bir gelişme var. Tüm fabrikalar, endüstri bu bölgede. Ülkenin zenginleri, iş adamları, tüccarlar burada. Şehirler burada. Hatta güneyde üretilen tarım ürünlerini dış dünyaya pazarlayan tüccarlar da burada. Bu yönüyle tarıma dayalı ekonomisi olan güney eyaletleri bu kuzeylileri kendi sırtlarından para kazanmakla da suçluyorlar. Örneğin tütünü güneyliler üretiyor. Diyelim 1 dolara kuzeyli tüccar bunu alıyor, bağlantılarıyla 10 dolara Avrupa'ya satıyor. İşte emek gücü nerede? Güneyde. Para kazanan kim? Aracılar. İşte kuzeyliler de güneyliler bir emek harcamıyor ki. Onlar da kölelerin sırtından para kazanıyorlar diye düşünüyor. Bu da doğru, zira kölelik sayesinde devasa çiftlikler tütün üretiyor, pamuğu üretiyor. Köle olmasa bunları yapacak kimse yok. Bir de şöyle düşünün. Amerika'ya gelen bir göçmen niçin güneyde gidip de başkasının çiftliğinde çalışsın? Zaten batıda yeterince toprak var. Gidip işlediğin, ektiğin toprak senin oluyor. Yani güneyli büyük toprak zenginleri çok fazla işçi parası vermesi lazım ki işçi bulabilsinler.
Kimse de kazancını işçilerle paylaşmak istemeyince olan siyahilere oluyor, kölelere oluyor. Ama işte burada bir şey daha var. Aslında kuzeyde fabrikada çalışan adam da var. Neticede ücretini verse güneydeki çiftlik sahibi de adam alır. Hatta Avrupa'dan bu amaçla göçmen de getirtebilir. İşte bu nedenden dolayı kuzeydeki insanlar güneyin gelişmemiş olmasını kölelik sistemine bağlıyorlar. Bölgeye yeterince insan göç etmiyor ve gelişim de istenen seviyede olmuyor diyorlar ki bu doğru bir düşünce. Hatırlarsanız eyaletler kurulurken bile Kuzeyliler onların köleliği yasaklarsa birliğe alınmasını, eyalet sayılmasını istiyorlardı. Yani bir zengin düşünün, bunun yanına 10.000 siyahi köle alıp iç bölgelerde devasa bir bölgeye gidip yerleşmesini, orada tarım yapmasını ve bir 10 yıl sonra da eyalet olarak ortaya çıkmasını istemiyorlar Batı'da. Bu açıdan yıllardır devam eden bir problem var kendi aralarında. Kölelik güneyde 1750'lerde başlamış, şimdi gelinmiş 1850'lere ve kuzey kölelik istemiyorum diyor. Güneyde ben bunu bırakmam diyor. Yani problem var aralarında. Bu arada güneyde her beyazın kölesi yok. Köle olmadan toprağı işleyen var. Çünkü toprağı küçük. Bir de kölenin karnını doyuracak güce sahip olmayanlar var yani. Toprağın büyüklüğüne göre birkaç köleye sahip. Onlarla beraber çalışan da var. Zaten bir çiftlik 20 ve fazlası köle çalıştırırsa büyük çiftlik adını alıyor. Ve işte 1860'ta bu şekilde 45 binden fazla büyük çiftlik var. İşin tuhaf tarafı <clears throat> kendi yanında köle çalıştırmayan güneydeki beyaz bu çiftçiler de köleliğin kalkmasını istemiyorlar. Niye derseniz şayet bu köleler özgür olursa burada kalıp toprak satın almaya başlarlar ve onlarla rekabet etmek zorunda kalırız düşüncesi hakim. Artık köle toplumunda beyazlar üstün. Hoşlarına gidiyor. Kimse statüsünü kaybetmek istemiyor. İşte güç böyle bir şey. Hiç köleniz yok ama toplumda siz en azından beyaz bir fakir olsanız da siyahlardan yine de üstünsünüz ve bu konumu kaybetmek istemiyorlar. Garip ama işte insan doğası böyle. Tabii güneyli halk böyle olunca onları temsil eden milletvekilleri, senatörler de öyle. Bu toplumdan çıkan devlet görevlileri de böyle. Hatta onlar yanlarındaki kölenin kuzeyde bir fabrikada çalışan ücretli işçiden daha iyi olduğunu, daha iyi şartlarda yaşadığını da düşünüyorlar. Aslında bu söyleme ilk dönem kölelikteki ilişkilerden dolayı varıyorlar. Dediğim gibi kölelik 1600'lerde başladı. O zamandan itibaren yanında köle çalıştıran kişi aile reisi gibi hareket ediyor ve onlara öyle davranma eğiliminde bulunuyordu. Beraber aynı tarlada çalışıyorlardı. Ama işte özellikle pamuk gibi ürünlerin üretilmeye başlanması ile birlikte beyaz toprak sahipleri araziden çekilmeye ve kahyalar çalıştırmaya başladılar. Kahyaların başarısı kölelerin ne kadar çok çalıştırabildikleri ve ne kadar çok çalıştırılabildikleriyle ölçülmeye başlanınca işte film burada kopuyor. Yani kahya işini korumak için kölelere daha fazla baskı yapıyor, şiddet uyguluyor. Onlar da tarlada daha fazla çalışsın, daha fazla üretim olsun yoluna bakıyorlar. Yani kraldan fazla kralcı meselesi var. Köleler daha fazla dayak yiyor, daha fazla hor görülüyor, şiddet başına alıp gidiyor. Ama Kuzeyliler yani kölelik kaldırsın diye bunu sadece bu şiddete binaen kaldırsın demiyorlar. Meseleye bir insan olarak bakıyorlar ve onların da beyazlar gibi temel Temel haklarına sahip olmalarını istiyorlar. Durum bu. İşte şimdilik burada bırakalım. Bir sonraki konumuza tekrar devam ederiz. Teşekkürler.